Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte onar onar 100'e kadar sayacağız ama İngilizce İngilizce onar onar 100'e kadar sayacağız hep birlikte arkadaşlar. Şimdi hemen birlikte sayalım. Böyle 10, 20, 30, 40, 50. Şimdi 50'ye kadar yaptık arkadaşlar. Altını da yüzer yüzer 100'e kadar yapacağız. Yine 50, 50, 60, 70, 80, 90 ve 100. Evet arkadaşlar, 100'e kadar yaptık. 100 burada. Şimdi biz sayacağız arkadaşlar. Size göstererek sayacağım. 10, 20, 30, 40, 15, 16, 17, 18, 19, 100 arkadaşlar. 100 100 demek. O yüzden bunu da işaretledik. 100 diyoruz. Bir 100 falan öyle bir şey işte. İşte öyle onar onar yüze kadar sayacağız hep birlikte dedik ve saydık. Umarım öğrenmişsinizdir. Bir daha tekrar sayalım. Kafanıza kalsın. 10, 20, 30, 40, 15, 16, 17, 18, 19, 100 arkadaşlar. 200 de söyleyeyim size, 200. İşte öyle 200, 300, 400 öyle gidiyor arkadaşlar. İşte öyle videomuz bu kadar. Umarım siz de benim gibi 100'e kadar öğrenmişsinizdir. Hepinize görüşmek üzere. Sizi çok çok seviyoruz. Mua!